onuncu Üsküdar Kitap Günleri'ndeyiz. Bütün okurlarımızı heyecanla bekliyoruz. dört Mayıs'a kadar buralardayız.
onuncu Üsküdar Kitap Günleri İstanbullulara hitap eden güzel bir organizasyon. Tüm okurları bekliyoruz.
Kullanılıyor konulu söyleşimiz yazarımız Betül Aras Bayır tarafından saat on beş sıfır sıfırda on sekiz nolu standta başlayacaktır. Katılmak isteyen misafirlerimizin
Burada her çeşit kitap var, neredeyse tüm yayınevleri var. Bunların hepsinin bir mekanda olması güzel bence.
Alan açısından güzel kurulmuş. İstediğim şeyleri de bulabilme imkanım var. Kitabım da Gonçarov'un Oblomov. Uzun süredir arıyordum.
Ceylan adlı bir de atı var bunun. Ceylan adlı atı.
Somutlaştırmak gerekirse bunu dil öğrenmeye benzetebiliriz.
Bir masal kitabı yazmayı düşünüyorum. Bir ilham olması için aslında buraya geldim. Burası da bana bir ilham oldu. Fiyat kısmı gayet makul çünkü internette bulamayacağınız fiyatlar var.
Çok fazla kitap var. Hepsini alıp eve götüresim var. Okul arkadaşlarıma da bu kitap fuarını öneririm.